Dün akşam bir numara çektiler. Ne çektiler numara? İşte 2013'te çektikleri numaranın aynısı. Hadi bakalım tencere tava <clears throat> doları protesto ediyoruz. Hükümet istifa diye sokağa çıktılar. İki taraflı bir oyun oynanıyor. Bir taraftan da çıkarsanız keseriz, asarız diyenler de var. Enteresan. Yani ne mi hevesliymiş adam memleketi yakmaya. Bir tarafta da çıkıyoruz, asacağız, keseceğiz. İşte biz hükümeti istifa ettireceğiz diyen adamlar var. Soru şu, onlarla ilgili. <laughs> Diyor ki bunlar, hani dolar bir ekonomik meseleydi? Ne işin var senin sokakta? Hani dolar ekonomik meseleydi ya? Bu önemli. Ben size olanı söyleyeyim. Bunlar sokakta ne diye bağırdılar? MLKP'ye ekonomi diye, özgürlük diye bağırdılar. Ne diye bağırdılar? DHKPC tutukları serbest bırakılsın, PKK'lılar serbest bırakılsın, bir de LGBT. Oho abi sen numara yapıyorsun bana ama. O zaman olay ne? Dolar bahane, LGBT, PKK şahane. Hiç kimse numara yapmasın bana. Dolar bahane, LGBT, PKK şahane. Yazın bunu altaya gençler. Yaz. Bak şimdi çıkacak. Bak nasıl orada. Vallahi bunu başlık atıyor. Al. Dolar bahane, PKK, LGBT propagandası şahane. Propagandayı da eklemiş. Dedim ben propaganda diye. Neyse böyle güzel olmuş. Şimdi dolar bahane, PKK, LGBT propagandası şahane hakikaten. Çünkü adamlar sokakta ne diyor? PKK, DHKPC ve MLKP'ye özgürlük istiyorlar. LGBT yayılsın istiyorlar. Peki niye buradasınız? Ha, dolar çok yükseldi. Tamam, ne öneriyorsunuz bununla ilgili? PKK'ları serbest bırakalım. Başka? DHKPC de serbest kalsın. Başka ne istiyorsunuz? Ha, bir de MLKP'de bombacılar var diyor. Onları da serbest kalmasını istiyoruz. Çok güzel. Başka ne istiyorsunuz? 5 yaşındaki çocuklara soralım. Kız olmak ister misin oğlum? 5 yaşındaki kızlara da soralım. Erkek olmak ister misin oğlum diye. Başka? Annelik babalık diye bir şey kaldırılsın. Böyle aile maile bunlar tehlikeli şeyler. Biz kafamıza göre zevklerimizin peşinde hedonizm var ya, o bir hormon, o da aslında. Zevkle ilgili bir hormon. Biz böyle zevklerimizin peşinde kendi kendimize ailesiz, annesiz, babasız, bütün insani şerefli özelliklerimizi yitirmiş halde yaşayalım. Tamam, bunları neden, nasıl istiyorsunuz? Dolar yükseldi. <laughs> Ya. Sen de bunu yedin. Ya bak var ya, çok acayip durumlar ya. Şimdi bunu yapmasalar yani çok hesapsız adamlar. Ya şunu yapmayın. Bak bunu yaptıkları için mesela iki şey vardı benim bu meseleyle ilgili söyleyebileceğim, söylemek istediğim. Oturdum, çalıştım üzerine. Rakamlarla söyleyecektim. Ne zaman ki bunlar dedi ki LGBT, PKK, DHKPC bilmem ne, dedim Erem sus oğlum. Sus, söyleme bir şey, böyle bir şey. Hiç. Direkt kendi kendimi susturdum yani. Adam LGBT'ci ya. Adam PKK'lı ya. Adam DHKPC'li, adam MLKP'ci ya. Ulan hiçbir şey söyleme dedim ya. Çünkü rakam çalıştım, eleştirecektim yani. Şu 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 şunlar bunun yerine şu olsa daha iyi olmaz mı diye. Bir de örnek buldum Avrupa'dan. Daha önce başka hükümetler neler yapmışlar tarih boyunca. Oo, yok. Bu LGBT'ci bunlar. Bunlarla olmaz yani bu. Bu başka bir saldırı. Siz ne ara organize oldunuz ya? Nasıl haberiniz vardı? Nasıl birbirinize mail attınız? O grafik tasarımını ne ara yaptınız? Kimsiniz kardeşim siz? Bir taraftan da adını hatırlamıyorum ya. Gerçi hatırlayamam adını.
Nickname kullanıyordu, o yüzden hatırlamıyorum adını. Bir genç dün 19 yaşındayım dedi. Bir sesli sohbet odasında 19 yaşındayım dedi. Bunlara karşı çıkalım mı diye. Çünkü bunların okuduğu üniversitede mesajlar gelmeye başlamış. Arkadaşlar dolar yükselecek, sokağa çıkacağız. Şöyle organize edeceğiz, böyle bilmem ne olacağız diye bir takım yerlere mesaj gelince bunun arkadaşları demişler ki biz de bunlara karşı çıkalım mı diye. Ben dedim ki diyor 19 yaşında bak ferasete bak. Bak basirete, zekaya bak çocukta. Ya belki bunların da istedikleri bizim de onlara karşı çıkmamız ha demiş. Güzel. Tamam. 19 yaşında. Pırıl pırıl zeka. Maşallah. Çok hoşuma gitti. Dün o genci dinlerken çok etkilendim. Tamam işte bunlara dedim vatan millet emanet edilir. Bu zekaya, bu yüreğe, bu kalbe, bu basirete emanet et. Evladını, vatanını, milletini emanet et. Gözün arkada kalmasın, öl git. Güzel. Bu gençler varsa bir şey olmaz Allah'ın izniyle.